Ajans 65 kanalından herkese merhabalar. Bugün Van sokaklarındayız. Van halkına sorduk. 2023 yılı nasıl geçti? 2024 yılında neler bekliyorsunuz? Siz de cevapları merak ediyorsanız hep beraber videomuzu izleyelim.
Neredesin?
Bu kadar mı? <laughs> Başka bir şey var mı? Neredesin? Sadece bir kelime. Adın ne?
Ahmet'im
<laughs> Sen nereye gittin bugün? Şarkı söyleyecek misin bize? Buradan bay bay yap böyle.
Cehennem gibi.
Daha rezil olacağız.
Hiç iyi geçmedi.
2024'ten ne bekliyorsunuz?
Hiçbir beklentim yok ya.
Ne bekliyor? Aynı. Tayyip Erdoğan.
Vallahi baş ve idare bu elhamdülillah.
Nişanlandığım gün.
Hala nişanlı mısın?
He, bu sene düğünüm vardır. En güzel yerime giriyorum yani.
Çok güzel geçti.
Ne oldu?
Nasıl yani?
2000
İyi geçti, güzel geçti.
Zamlar. Çok fazla zam.
Unutamadığım bir anı.
Ele doluyum, bozarım her tarafı.
İnsanların artık mutlu olmasını istiyorum.
Millet isyan ediyor, ferman ediyor.
<laughs>
Ha vallahi ha ha diyor.
Ne mesajı yani?
Yeni yıl.
Değişen hiçbir şey yoktu. Hatta pahalılık daha fazla artıyor.
İnsanları tanıdım. İyi kötü hepsini tanıdım. Güzel oldu benim için.
2023 sizin için nasıl geçti? Unutamadığınız bir anı var mı?
2023 iyi geçmedi. Çünkü niye iyi geçmedi? Ekonomik sorunlar, pahalılık, ekonomik sorunlar iyi geçmesini engel oldu.
Böyle unutamadığınız bir anınız var mı 2023'te?
Vallahi çoktur. Ona aklıma gelmiyor ha. Ha çoktur. Ona, yani şimdi artık her şey artık Türkiye'de çok pahalılık olmuş. İnsanlar öyle sıkıntıya düşmüş, öylesi var ki kendi evine ihtiyacını karşılayamayan insanlar vardır. Bir yanda da para üstlerinde parayı düşek yaparak yatan insanlar vardır. Hani Türkiye'de bir adalet yoktur. Ben adaletin olduğuna inanmıyorum. Adalet asla yoktur. Kendi hükümet kendi taraftarlarını zengin etmiş. Büyük bir zevk içinde yaşıyorlar. Diğer tarafta taraftarı olmayanlar yoksulluk içinde yaşıyorlar.
Peki 2024'ten beklentileriniz neler?
2024'te beklediğim aynıydı. Değişen hiçbir şey yoktu. Hatta pahalılık daha fazla artıyor. Sıkıntılar daha çok olacak.
Çok teşekkür ederim. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Efendim. Yok, benim ekleyeceğim budur.
Teşekkür
Bütün Türkiye halklarına sesleniyorum. Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Arabıyla hepsine sesleniyorum. Artık bu gidişe dur demenin zamanı gelmiştir. Çünkü Türkiye gittikçe pahalılık, işsizlik, işsizliğe doğru sürükleniyor. Onun için bir an önce bu hükümetin değişmesini istiyorum. Saygılarımla.
Unutamadığımız bir sürü, bir sürü şey var ama.
Ne var? Şu an aklınıza mı gelmiyor?
Aklıma geliyor da söylemek istemiyorum ya.
Peki 2023 yılı nasıl geçti sizin için?
Hiç iyi geçmedi.
2024'ten ne bekliyorsunuz?
Hiçbir beklentim yok yani şu haliyle hiçbir beklentim yok.
Bu umudunuzun olmamasının sebebi ne acaba?
Baştakiler maalesef.
Teşekkür ederim.
Vallahi çok anı var ya.
Mesela <laughs> en unutamadığınız anı.
Vallahi Vallahi yani öğrenciyim zaten. Ama şu an tam olarak aklıma gelmiyor.
Sınavlar.
Sınavlar zaten.
Hocalarla aranız nasıldı?
Yani idare eder. Hocalarla aram iyiydi ama beni severdi sürekli falan. Aramız iyiydi. Dersler de normaldi falan da ama işte bu stres falan.
Evet. İşsizlik, ekonomik Peki 2023 yılı genel olarak sizin için nasıl geçti?
Aynen, aynen öyle. Genel olarak da ama bir anda da güzel değişti. Biraz da ekonomi olarak, biraz çevre olarak, arkadaşlar olarak, dost olarak insanları tanıdım. İyi, kötü hepsini tanıdım. Güzel oldu benim için.
Yani sizin için insanları tanıma yılı olmuş.
Aynen.
Peki 2024 yılından beklentileriniz neler?
Valla beklentim yani hiçbir şey yok ama inşallah güzel geçer. Güzel olur.
Neden hiçbir şey diyorsunuz?
Valla bu sene 2-3 yıldır gördüğüm şeyler yani çok fazla oldu bizim için yani. İnşallah 2024 güzel geçer. Öyle bekliyorum.
Vallahi baş bu idare bu elhamdülillah. Vallahi zam ev zabun böyle idare bu. Vallahi tiştê nema heme ço nema dünya hoya ama ev saate ya mevtê da خلاص. Vallahi heke zama babê xudê kabul neket. Heke beca ev tenaheke bêxte dünyaya zaman avêt Xudê jê razî. Ev ya. Ma çî dî ma dê çiz meyet.
Yani her şey var. Hangisini anlatsam mı?
Bir tane anlat.
Mesela En unutamadığım anım he.
En unutamadığın anını anlat.
Nişanlandığım gün.
Hala nişanlı mısın?
He, bu sene düğünüm vardır. En güzel yerime giriyorum yani. Ya 2024 daha iyi geleceğini düşünüyoruz. Bence hani 2023'te hani her şey daha çok pahalı. İnsanlar geçim yapamıyor. Hani gerçekten bu depremlerden dolayı insanları o kadar etkiledi ki hani inşallah bu sene iyi gelir insanlara.
Hani umudum var herhalde bu seneden.
Yani inşallah bakalım, inşallah yine her şeyi pahalatmasalar iyi gelecek bize.
<laughs> Bir genç olarak neler düşünüyorsun yeni yılda?
Gerçekten.
Ne bekliyorsun yeni yılda?
Yani inşallah herkes mutlu olmasını dileriz. Hani çok kötü günler geçirdiler insanlar. Hani eşim de Maraşlı bu şey oluyor.
Depremi yaşadı.
Aynen, o da yaşadı, ailem yaşadı. O kadar insan vefat etti. İnşallah herkese iyi gelir bu 2024. Hani bakalım inşallah. Hani inşallah Allah'ın izniyle herkes mutlu olur. Onu diliyoruz.
Cehennem gibi.
Neden?
Neden mi? Sen bilmiyor musun neden?
Yani sorulur mu? Şu bir sokak, ara sokaklara bir girin. Hayatın ne olduğunu bir görün. İnsanların ne çektiğini bir görün. Öyle insan var ki iki gün evinde aç yatıyor. Çoluk çocuğuyla. Vicdan. Bir ülkede adalet olmadı mı o ülke sıfırdır. Bir ülkede insanlık onuru olmadı mı o ülke sıfırdır. Bir insanda hak hukuku, bir ülkede hak hukuk olmadı mı o ülke sıfırdır. Bizim peygamberimiz diyor, bir günlük adalet 80 seneye bedeldir. 80 seneye. Bunlar sümme haşa, sümme haşa. Hiç kimse Hazreti Resulullah'dan üstün değil. Hiç kimse Hazreti Ömer'den üstün değil. O yüzden Rabbim bizi zalimlerin elinden kurtarsın.
Peki 2024 yılından ne bekliyorsunuz?
Hiçbir şey beklemiyorum, daha kötü. Çünkü yani vakanın vakasından yaşıyoruz. Yani çünkü gençlik kalmamış, insanlık kalmamış, şu kalmamış. Kırgızların ülkesi, ben öyle söyleyeyim sana.
Sala çawa dabas be her tişt bihatiye û dabas bike da yani dabas bike wisa xweş çi ne. Kanê dabas bû kanê dabas bûna beyê çi ne. Vallahi çi biya min de sala yekî bî ez dibêjim îsa sal ke yanî wisane jî her tişt krîz e her tişt biha ye. Yani gel zehmet e ha. Geçim çi ne. Em diçine yanî di dêna Xwedê em diçin mesela ez xwe ne wisa xwe ew 40 roj e yek caya çûme. Min hinê tişt anî hate ew jî ez hate dabas bûme qapî vî aliye hemû mexmîya me standin mexmî têka bûne me got here mala xwe. Em çawa bikin?
2000
Belê.
Onu normal seneler gibi geçti.
Hiçbir farkı yok.
Hiç farkı yok. Bundan sonra da olmaz bence.
<laughs> 2024'ten beklentiniz ne?
Daha rezil olacağız. <laughs>
Rezillikten kastınız?
Yaşam tarzı daha aynı şey olacak. Pahalılık daha fazla olacak.
Her şey daha kötüye gidecek.
Evet.
Bu umutsuzluğunuzun sebebi ne acaba?
Onun sebebi nasıl söyleyeyim yani her şey var ya içinde yani. Yaşam tarzı, hayat, pahalılık her şey var içinde.
Benim yok.
Hiç mi yok?
Yok hiç.
2024'ten beklentin neler?
Ondan da hiçbir beklentim yok.
<laughs> Neden bu umutsuzluğun sebebi ne?
Baştakiler oldukça hiçbir şeyden şeyimiz yok, beklentimiz yok.
Siz ne düşünüyorsunuz peki?
Aynen.
2023'te anınız yok mu ya?
Hiçbir Vallahi Yok, çok şükür bir kötü anımız olmadı ama 24 iyi anımız da olmadı aynen.
Kötü ya da iyi. İyi 2024'ten
24'te de iyi anılar bekliyoruz.
Çok güzel geçti.
Ne oldu mesela?
Yani her şey oldu. Her şeye zam geldi. Bakalım.
2024'ten beklentiniz nelerdi?
Valla böyle giderse bataklıktır. Başka bir şey değil. Bizi yönetenler.
Yani 2024'ten de aslında bir beklentiniz.
Daha beteri olacak. Yani bunlar durdukça daha beter yaşayacağız.
Şu anki Gazne olayı.
Ha, Filistin, Gazze.
Evet.
Kötü bir anı sizin için.
Çok kötü, evet. Deprem anımız maalesef hepimizin içini acıttı.
2023 yılı genel olarak özetlersek sizin için.
Çok kötü geçti. İnsanlık için vicdanen çok kötü geçti. Şu anda da acılarını hissediyoruz halen. Yakın arkadaşlarımız olsun, çevremiz olsun, buradaki Müslüman kardeşlerimiz olsun. Yani sürekli ölümler, sürekli o beton yığınlarının altına kalan insanları görüyoruz. Canımızı acıtıyor bunlar.
2024 yılından ne bekliyorsunuz?
Yani şu anki durumda pek bir umudumuz yok. Hem insanların maddi durumları olsun, ülkece olsun. Allah yardımcısı olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Nasıl yani?
2023 bu yılda.
Tamam.
Unutamadığın bir anı var mı?
Unutamadığım bir an.
Anı da olur.
Tabii ki yani şimdi olmaz mı canım? Hayat pahalılığını biliyorsun. Bunlar unutulmaz ki. Ben gelirim 3-5 yerde geliyor, ben yetiştiremiyorum. İnanın yetiştiremiyorum. Asgari ücret daha gelmeden aha fahiş fiyatlar başladı. Bunu kimin suçudur?
2024'ten beklentiniz var mı?
Bunlar olmamasıdır.
Bunlar dediniz.
Bu fahiş fiyatlarıdır. Değil mi?
Daha bir ekonomik olarak düzene girsin.
Ya tabii ki yani şimdi dediğim gibi ortalama bir gelirim var, ben idare edebiliyorum. Vallahi ikisini alıyorum, beşini alamıyorum. Ama mesela asgari ücret daha başlamadan adam şimdi fahiş fiyatına başlamış. Bir suç kimindir? Benimdir, senindir yani. Allah rızası için yani. Doğru mu? Hak odur yani. Şimdi daha herhangi bir başlangıç olmayınca memura daha zam yok. Herhangi kimseye daha zam başlamadan adam orada kendilerine ekmek fiyatını belirliyor.
Beklentimiz güzel, daha güzel bir şey geçsin diye bekliyoruz. İnşallah daha güzel olacak. Onu bekliyoruz.
2023. 2023 hiç güzel geçmedi. Unutamadığım anılar bunlar.
Mesela ne?
Yani genellikle hep olağan dışı problemler, aynen nahoş durumlar bunlar.
Deprem 2024'ten beklentiniz var mı?
Yani biraz daha mutlu, güzel, huzur dolu bir dünya diliyorum.
Zamlar. Çok fazla zam. Başka bir etkili olmadı.
2024'ten beklentiniz var mı?
Vallahi 2024'ten de yani bu kadar fazla zamın, bu kadar hayat pahalılığının çok fazla düşeceğinden emin değilim ama yine inşallah biraz düşer gibi düşünüyorum ama çok fazla düşmez herhalde.
Bu umutsuzluğunuzun sebebi ne acaba?
Ben mutsuz değilim.
Umutsuz.
Dediğim gibi enflasyon, başka bir sebebi yok.
Ya düzeleceğini düşünmüyorsunuz aslında bir şeylerin.
Çok fazla ümidim yok. Yani Türkiye'de hiçbir yükselen şey düşmedi.
Bozulan şeyin de toparlanması çok uzun zamanlar aldı. Muhtemelen de öyle olur yani düşünüyorum.
Var mı yılbaşı mesajınız buradan sizi izleyenlere?
İnşallah 2020, 2024, 2023'ten daha güzel geçer diyorum. Herkese iyi yıllar diliyorum.
Yani unutamadığım var. Özellikle Rojava'nın bombalanması var. Yeryüzünde 50 milyona yakın bir nüfusu var Kürdistan milletinin, Kürt milletinin. Ama dört parçaya bölünmüş bir ülkesi var. Kimse ses çıkarmıyor.
Hiç mi aklınıza bir şey gelmiyor?
Yok maalesef.
İyi ya da kötü de olabilir. Kötü de olabilir.
Maalesef.
<laughs> Peki 2024'ten beklentiniz neler?
Ya 2024'ten beklentim öncelikle halkın huzur ve refahı için. Artı Cenab-ı Allah bütün herkesi kazadan beladan korusun diyorum. Ve daha sonra insanların yaşam hayatı, ekonomik düzensel. Ya şu anda ekonomi çok kötü. Alım gücü çok zor. Yani insanların rahatı için Allah'tan bunu diliyorum.
Yani deprem unutamadığım bir an oldu. Yani zaten 2023 başlar başlamaz deprem oldu ve kötü bir sene oldu yani. Onun dışında ekonomik olarak çok kötü. Yani öyle.
2024'ten beklentiniz var mı?
2024'ten beklentim herkes gibi iyi geçmesini temenni ediyorum. Bir de bu ekonominin düzelmesini, insanların artık mutlu olmasını istiyorum. Vallahi herkese mutlu yıllar. Umarım <laughs> mutlu günler görürüz, mutlu yarınlar görürüz.
Olay, anı, esnafların ahlaksız ve vicdansız olmasıdır. Fahiş fiyatlardır. Ülke ekonomisini manipüle etme yolunda yapmış oldukları ahlaksız fiyat artışlarıdır.
Peki bu biraz da denetim sorunu değil mi aslında? Esnafa direkt suçlamasak da biraz da denetim sorunu yok mu? Esnaf niye kafasına göre hareket
Yani şimdi iyi esnafları tenzih eder konuşuyoruz ama şimdi bir insana bir ahlak sorunu olacak. Ahlak sorunu olmayınca hani denetim elbette ki eksikliğimiz var. Hani yani bu konuda bizim zaten kanayan yaramız olan denetim eksikliği var. Ama bunun yanında da her şeyi devletten beklemek de yanlış olur.
2023 yılı yani hiç anlatmak bile istemiyorum.
<laughs> Kötü müydü?
Aynen çok kötüydü.
Peki unutamadığınız bir şey var mı?
Yani unutamadığım şey ekonomi. Gerçekten ekonomik olarak çok zorladı bizi yani hepimizi.
2024 yılından beklentiniz var mı?
Ekonomi güzel olsun, bence her şey de güzel olur.
23 nasıl geçti? Herkes için kötü geçti yani kimse memnun değildi. Herkes ne bileyim sıkıntılar vardı, millet memnun değildi. Bakalım 24'te ne olacak inşallah. Hani millet iyi geçinir. Ekonomik kriz herkesi etkiliyor. Millet geçinemiyor. Asgari ücret yükseldi de hani yılbaşından sonra her şey yükselecek. Onu yükseltince o da yükseliyor. Millet isyan ediyor, ferman ediyor.
Allah.
Ha, vallahi ha ha diyor.
Peki umudun var mı yani 2024 yılında?
Hani yollar umutla dolu. Her şeyde bir umut var ama bakalım. İnşallah olur. Niye olmasın?
Var mı söylemek istediğin şey?
Teşekkür ederim.
Devam edebilirsin.
Kolay gelsin.
Unutamadığımız anı gençliğimizi kaybetmişiz mesela. Yani gençlik diye bir şey kalmadı. Hani ülkenin durumu çok kötü. Yani burada Afgan'ı şey o neydi? Hani gelip burada keyif sefa sürerken ben burada gençliğimden vazgeçtim. Yani
Kötü bir seneydi senin için.
Evet, kötü bir sene, çok kötü bir sene.
2024'ten beklentin var mı?
2024'te beklentim yok. Hani nasıl şu anki beklentim yoksa 2024'te de beklentim yok.
Bu mutsuzluğunun sebebi ne?
Mutluluğumun sebebi, mutsuzluğumun sebebi gençliğimi yaşamamak. Hani elin çocuğu gelip burada keyif sefa sürerken ben burada çantamı alıp da gidip gelmem hiçbir şekil şey olmaz yani.
Ne mesajı yani?
Yeni yıl. Yeni yıl geliyor ya.
Yeni yıl hayırlı uğurlu olsun milletimize. Başka diyeceğim yok.
Beklentiniz var mı yeni yıldan?
Valla beklentimiz bugün de yarına beklemiyoruz.
Bütün insanlığa demokrasi, barış, özgürlük getirmesidir. Günümüzde bütün diktatörler prim yapmaktadırlar. İnsanların buna karşı duyarlı olmalarını istiyorum. İnanç üzerinden, sınıf üzerinden tiranlar kendini yaşatıyorlar. Ülkemizde de bu böyledir. Bir taraftan Rojava'da katliamlar yapılırken öbür tarafta burada Filistin için mitingler düzenliyor da iktidar. Tekbir sesleriyle yürüyorlar. Ama öbür tarafta da burada her gün Kürtleri katlediyorlar, her gün operasyonlar düzenliyorlar. Yani Müslüman, Orta Doğu Müslüman ülkelerinin daha adil, daha barışçıl, daha vicdanlı, daha ahlaklı davranmalarını istiyorum. Çocuklarımız aç yatıyor. İnsanlar işsiz, vatan millet Sakarya'yla insanlar uyutuluyor. İnsanlar ırkçılığın, şovenizmin peşine takmışlar, takılmış. Öyle bir algı yaratılmış, öyle bir algı oluşturulmuş. Bu insanların biraz beynini açıp sorgulamalarını yeni yılda önümüzdeki süreçte temenni ediyorum.
Buradan yeni yıl mesajınız var mı?
Hayır.
Buradan mutlu yıllar demek ister misiniz?
Yok.
Niye? <laughs> Amca merhaba. Bir yeni yıl mesajınız var mı?
Yok.
Buradan sizi izleyenlere.
Yok, sağ olasın.
<laughs>
Mutlu yıllar diyelim, inşallah savaş olmasın, çocuklar ölmesin. Başka ne diyebilirim ki?
Yılın bütün Müslümanlara, insanlara hayırlı vesileler olsun. Hayırlı işler getirsin.
Yok. O kadar değil. Yeryüzünde bütün Müslümanlar böyle zulüm altındayken, işkence altındayken Allah onların yardımcısı olsun. Bir de bu Müslüman ülkelerin bu zulme karşı.